Haziran'da altı yüz bin ve ardından Ekim ayı başında yedi yüz bin. yirmi dokuz Şubat iki bin yirmide Seattle kentinde koronavirüs kaynaklı ilk ölüm gerçekleştiğinde A B D'de ölü sayısının bu sayılara ulaşacağı tahmin bile edilemezdi. Johns Hopkins Üniversitesi'nin açıkladığı son sayılara göre ülkede ölü sayısıyla ilgili kritik bir eşik daha geride kaldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin günlük ortalaması Ağustos ayı sonundan beri binin altına düşürülemedi. Gösterilen tüm çaba ve alınan önlemlere rağmen işte bu ürkütücü istatistik yeni yıla girmeden önce hayatını kaybedenlerin sayısının sekiz yüz bine ulaşmasını sağladı.
Günlük ölü sayısının bin üç yüz civarında olduğu ülkede uzmanlar toplam ölü sayısının birkaç ay içinde milyonlara ulaşabileceğini belirtiyor. Can kayıplarında Kaliforniya eyaleti yaklaşık yetmiş beş bin kişiyle ilk sırada yer alıyor. Son dönemde ölü sayısında artış gösteren Teksas'ın birkaç hafta içinde ilk sıraya yerleşeceği tahmin ediliyor. Bu iki eyaleti Florida ve New York takip ediyor. Yaşanan bu olumsuz tablonun en önemli sebebi koronavirüsle mücadele biçiminin ülkede siyasi bir tartışmaya dönüşmüş olması. Cumhuriyetçi eyaletlerdeki aşı karşıtı tutum sebebiyle nüfusun henüz yüzde altmışı aşılanabilmiş durumda. A B D Başkanı Biden da ölü sayısının sekiz yüz bine ulaşmasıyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Biden, Noel döneminde masadaki boş sandalyeye bakmak zorunda kalan her aile için kalbim sızlıyor. Lütfen geç olmadan aşı olun ifadesini kullandı.